Oh, mis gibi de koktu. Kız sen zengin evde mi öğrendin böyle güzel yemek yapmayı? Çok kibarsın canım. İpek, kız tuz getir.
Ne var be?
Tuzsuz olmuş, tuz getir.
Bana baksana sen. Senin benimle derdin ne ha? Hem evimde yaşıyorsun hem de benimle uğraşıyorsun.
Bu ev artık benim de sayılır. Tek başına senin değil. Hazım'ın malı, benim de malım. Benimle yaşamaya alışsan iyi olur. Ha, evlenirim, kendi evimin hanımı olurum diyorsan o da olur. Güzel kızsın. Koca bulmakta zorlanmazsın. Kız yemekten sonra iki kahve yap da sana biraz akıl vereyim ben.
Allah kahretsin seni.
Kürkçü dükkanı gibi. Dön dolaş, varoşa geri dön.
Sabah gezmesi mi böyle kol kola?
Gülşah hava almak istedi. Turluyoruz.
İnsan böyle bir güzel bir hanımefendiyi hava alsın diye mahalle sokaklarında mı dolaştırır Hazım? Sahile götürüp güzel bir kahvaltı yaptırsana.
Değil mi ama? Hazım işte. Ay hiç öyle bakma tatlım. Vallahi arkadaşın doğru söylüyor.
Ya sabır.
İsterseniz yarın benim davetlim olun. İpeği de getirirsin bu arada.
Ne ipeği lan? İpeğin ne işi var?
Canım ailece kahvaltı yapılır. Bu arada bu aile saadetin içinde ben de yer almış olurum.
Hmm, İpek'ten hoşlandığı belli.
Başka zaman yaparız Emrah. Hadi Gülşah.
He Hazım. Hanımefendiyi gezdirmem bittikten sonra kahvenin oraya gel. Oldu mu?
Lan bu dingil de kafaya taktı ipi. Her fırsatta bir şey söylüyor. Keyfimin içine etti ha. Sen de nereye adama arka çıkıyorsun?
Yalan mı söylüyor ağzım? Canım sıkıldı hava alalım dedim, sokaklarda dolaştırıp duruyorsun. Bir de kahvaltı etsek desem herhalde mahalle pastanesine götüreceksin.
Tamam hayatım. Sen nereye istiyorsan ben seni oraya götürürüm. Gülüm. Sen yeter ki iste.
Kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar. Kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.